Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde bulunan Filyos Çayı kenarında kimliği tespit edilemeyen elleri ve ayakları bağlı erkek cesedi bulundu. Saat 17 sıralarında Çaycuma ilçesi girişinde bulunan Filyos Çayı'nın kenarında balık tutan vatandaşlar çalılıklar arasında bir kişinin hareketsiz yattığını fark etti. Ekiplere haber verilmesiyle gelen polis ekipleri kimliği tespit edilemeyen kişinin hayatını kaybettiğini tespit etti. Elleri ve ayaklarından bağlı olduğu görülen ceset incelemenin ardından Çaycuma Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla alakalı ilgili soruşturma başlattığında dile getirdi. Maalesef ülkemizde bu tip olaylar gün geçtikçe artmakta. Bundan dolayı dikkatli olmakta yarar var. Biz de buradan merhuma Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal